Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Merhaba Asaf.
Merhabalar.
Bugün ne oynuyoruz? Hayri oynuyoruz. Hayri derken Rafadan Tayfan oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayri oynuyoruz.
Rafadan Tayfa oynuyoruz. Rafadan Tayfa.
Rafadan Tayfa oynuyoruz.
<clears throat> Aa bak bisikletim şekil. Ya arkadaşlar Skuter denedik.
Abi benim bisikletim.
Skuter buradan çıkmadı.
Evet.
Bisikleti de deneyelim hadi.
Arkadaşlar.
Burada Asaf'ı tanıyamayan var.
Bu arada
Asaf Ersoy 8 yazıyor üstünde.
Ersoy 8 yani. Arkadaşlar bu arada ikimiz bu videoyu çekeceğiz. Yani
Ben yürüyerek çıkarım daha iyi ya. Burada ben ne oldum?
Ben de ya.
Bakın burada ismim yazıyor. Hali olmuşum ben. Asaf'ta ne olmuş?
Hayri.
Bakalım. Hayri Motor.
Haydi.
Hayri Motor yazıyor orada bir kere.
Haydi.
Ne yapıyorsun Ekrem amca? Nereye gidiyorsun? Asaf neredesin?
En üstteyim.
En üstteymiş. Ne yapıyorsun Hayri Motor? Bak bak orada ne yazıyor bak. Hayri Motor yazıyor işte.
Bu ne? Hayri. Kami.
Arkadaşlar. Ben ev seçeceğim. Ev seç. Ev seçemiyormuşuz. Öyle diyor oyun.
Arkadaşlar bakın ben ne oldum.
Asaf hayır. Ekrem amca.
Arkadaşlar bakın.
Ekrem amca. Bak sana ekmek aldım. Gel gel.
Arkadaşlar. Bakın ben böyleyim. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar Asaf Ekrem amca olmuş. Ben ona ekmek getirdim. Ekrem amca bak ekmek getirdim sana.
Tamam kuzum.
Bak ye. Evde ekmek yok diye ağlıyordum. Buyur.
Ağlamıyordum.
Gelin söyleme.
Sağ ol eşek sıpası.
Bak benim tabletim var, senin var mı? Ekrem amca.
Benim de var.
Bak telefonumda minicik. Beğendin mi?
Bak benim bisikletim var.
Benim de skuterim var. Ekrem amca sen onu nasıl sürüyorsun be? Burada ismimi yanlış söylüyorsam Ekrem amca senin evine gidelim gel.
Sürüyor.
Ekrem diyorsam
Tamam. Ekrem.
ismini bilmiyordum ben bu arada. Biliyorum.
Erkek.
Arkadaşlar benim boyu konuştum bu.
Evet.
Biliyorum da ismini yanlış ya sus be.
Benim de bakmayın böyle konuşma.
Yanlış söylüyorsam yorumları yazın arkadaşlar. Çünkü ben tam bilmiyorum.
Evet yazın. Ekrem. Müstem. Hem Müstem amca.
Rüstem amca yok <laughs> yanlış söylüyor.
Müstem amca bu.
Hadi gel senin evine gidelim.
Bu Ekrem amca değil, Rüstem amca.
Rüstem amca.
He.
Rüstem amca.
Geliyorum kızım.
İsmini yanlış söylüyorsam özür dilerim. Ekrem amca nerede?
Rüstem'im ben. He. Ekrem amcayı bilmiyorum.
Rüstem aynen, Rüstem de vardı. Hadi aa,
Beni bekle çocuk.
senin evin ilerideydi. Ya bu skuturu sen...
Aa, bisikletim kayıyor. Arkadaşlar siz bizim böyle konuştuğumuza bakmayın. Oyun.
Ya senin evin nerede? Gel ben senin evinin yolunu biliyorum.
Ya.
Gel gel. Sen unutmuşsundur. Ben biliyorum.
Arka sokaklarda benim.
Arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynadığım için biliyorum ama Asap bilmiyor. Gelsene. Heh, geliyormuş.
Ben oynamış. Gel kızım. Ben
Gel bak senin evin burada.
Rüstem amcayım. Benim adım Rüstem. Kafamın adı Köstem.
Ekrem amca bir dışarı çıksana.
Gelmiyorum, ben evime gideceğim.
Ben de geldim.
Ben oturuyorum.
Sen hep bana kızıyordun. Kız bakayım.
Kızım git buradan.
Aa elma.
Köpeğimi ver. Bak köpeğim burada.
Dup dup dup. Hani?
Bak senin yanına geldi. Dur.
Hani nerede?
Bak bu benim köpeğim.
Ya Ekrem amca sen niye benim evimi gösteriyorsun?
İsmi Asaf
Niye? Ben gidiyorum. Bay bay.
Ben Kamillerin eve gidiyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu arada biz dizi çekiyoruz.
Evet. Ona bakmayın.
Ben de evime gideyim bari. Ne yapıyorsun? Akın.
İyiyim ya. Dur ben bir yere gidiyorum.
Kamil gel market. Ay, Akın gel markete gidelim. Annem şimdi kızacak. Bak Nuri Bakkalcı abla. Neredesin? Nuri Bakkalcı abla.
Ne?
Bana bir ekmek yolla orada bakayım.
Tamam yollayak. Al şunu.
Nerede?
Al.
Heh. Bir 400 bin
Almadım. Bana ne? Vermem.
aldım.
Ben kaçıyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler Nuri Bakkalcı abla. Sen niye geliyorsun Nuri Bakkalcı abla? Ben evime gidiyorum. Akın aç kapıyı. Akın. Neredesin Akın?
Açmam. Saray olmuş.
Geldim. Bak ekmek getirdim. Ekmek ekmek yeriz ne güzel.
Bak kimlerimiz gelmiş kimlerimiz.
Nuri abladan ekmek aldım. Bak bak al gel. Aa biz ya, yanlış eve gelmişiz. Gel burası kızların eviydi. <laughs> Onlar da daha eve gelmemiş herhalde.
Lan ben balkondan atladım.
Ne yapıyorsun yahu?
Ya gel şuraya tırmanak.
Gel bu ev bizim değildi. Evimiz nerede? Evimizi nereye koydun?
Oğlum şurada gel bir.
He geliyorum geliyorum. Unutmuşum evimizi.
Şu yukarıda. La evin kapısı açılmıyor.
Ev. Aç kapıyı FBI.
Hayri.
He, burası değildi bizim evimiz.
Burası değildi.
Ya biz de hep evimizi unutuyoruz. Gel gel, buldum buldum.
He, burası. Gel.
Nerede?
Burasıydı.
Neresiydi? Ha, orasıydı. Balkona nasıl çıktı?
Merdivenden tırman gel.
Balkona çıktı.
Merdivenden tırman.
Çıkıyorum da ekmekle zar zor çıkıyorum. Neredesin?
Buradayım. Balkon.
Hani hangi balkon?
Bu balkon.
Ya ne ara çıktın o balkona? Bizim balkona çıkmış ya.
Çıktım işte.
Çık bakayım, çık. Hadi gel. Ne güzel.
Eyvah.
Ben bunu içeri sokup geliyorum. Ah. Ya yine burada kalmışız.
Lan burada kapının yolu yok.
Ben ekmeği yiyeyim. Bye.
Aşağı düş.
Merhaba Ekrem amca.
Akıcı.
Ben bir tane ekmek alacaktım.
Ya. Yürü git be.
Ya siz bana şey yapıyordunuz ya ondan.
Alma.
Ondan yaptınız ya.
Eşek kafalı Mahmut. Yo. Tamam. Hadi al.
Tamam, ben bekliyorum.
Böyle kaldım. Ekrem amca çok iyi biliyor.
O sensin. Niye kendine Ekrem amca diyorsun?
Ya bilmem ki be. Oğlum ben böyle kaldım. Benim kafamın eksik kaldı böyle.
Ne oldu Ekrem amca, neredesin? Neyse ben kendimi yaparım. Tamam. Selin, Hale, neredesin? Evdeyim, evde, evde. Balkondayım. Ay balkona çıkmış yine. Geldim geldim. Ne yapıyorsun orada? Ben ağaçtan elma koparıyorum. Sen git git. Tamam tamam, gidiyorum ben. Hadi bay bay. Bay bay. Hadi bay bay. Bay. Şöyle çıkalım. Ay burada şeyler vardı. Yine gitmişler ya. Neyse ben de şuradan gideyim. Ne oluyor be?
Kızım!
Kim çıkıyor be?
Ben bağırıyorum.
Neredesin?
Aslan amcayım.
Neredesin? Özür dilerim Basri amca, özür dilerim Basri.
Sesime geliyorum. Geldim. Geldim. Dokuzum. Sesim biraz öyle çıktı da. Değil.
Aa, karıncalar.
Kabul mü?
Wow. Aa, bana ne oluyor ya? Küçülüyorum. Ekrem abi. Aa, burası neresi böyle? Ekrem amca sen de mi geldin karıncalar dünyasına?
Kızım beni duvarda.
Karınca buraya girdi Ekrem amca. Ben buraya sığmıyorum ama.
Ah, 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 ah.
Hayri ne yapıyor?
Sevim.
Efendim.
Sen burada mı kaldın?
Ben karıncaları takip
ediyorum. Ya karıncalar pek bilmezdi. Ben çatıya çıktım. Gel buraya.
Aa karıncalar. Aa büyüyorum. Aa ben büyüdüm. Neredesin? Ay çatıda. Sen büyümüşsün.
Evet sen de büyümüşsün.
Zaten sen büyük değil. Akın'la Mert nerede? Bir de şeyin Kamil nerede? Kamil.
Çapkamil.
Hale de yok Hale.
Yoklar. Biliyorum. Gel.
Ekrem amca sen nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Bilmiyordur o. Bilmiyordur.
Neyse ben de Kamil'in yanına gidiyorum. Kamil.
Kapıda duruyor. Ben yıldızlara bakmaya gidiyorum ya. Oğlum sen uzaya yıldızlarını.
Tamam ben de Kamil'in yanına gidiyorum. Ben Kamil'in yanına gidiyorum.
Benim de işim var.
Tamam.
Hadi ben kaçar.
Karşıda. Kamil. Aa karşıda. Kamil, Kamil. Kamil beni görüyor musun Kamil? Kamil. Kamil.
Geliyorum.
Kamil gelsene.
Geliyorum.
Aa, sen arkama ne ara geçtin?
Buradayım.
Merhaba Kamil.
Kayınvalideyim.
Merhaba. Veli veli. Merhaba. Hoş geldin yine dünyaya. Vah! Sinirimi bozdun. Kamil. Ne yapıyorsun bakayım burada?
Ne oldu? Oynuyorum.
Ben sana söz olacaktım. Ekmek aldığımı diyecektim.
Aldım aldım.
Hani göster. Bana ver.
Burada elimde.
Bakayım.
Al.
Bana da ver. Aldım. Ay ne güzelmiş ekmek de. Ben bunu Basri amcaya veriyorum. Zaten hemen evinin yanındayız.
Evet. Sen verip gel.
Tamam bay bay.
Tamam bay bay.
Ay ben nereye gidiyorum ya? Yanlış yola gidiyorum. Yola gidiyorum. Basri amca neredesin?
Buradayım evladım.
Bak.
Bakkalda mısın yine? Neredesin bu Basri amca?
Bağırıyorum.
Aa, bak. Akız, sen hala ne yapıyorsun Kamil?
Ya gideyim.
Ben Basri amcanın yanına gidiyorum. Basri amca bakkalda mısın?
Bakkaldayım.
Tamam ya, Basri amcanın sesi de buraya kadar geliyor. Nasıl bir yaşlıysa. Nereye gidiyorsun sen Kamil?
Ya uzaya gidiyor. Ben gidiyorum.
Neyse boş ver.
Gemiyi izlemeye. Gemi gidiyor da. Onu izleyeceğim.
Haydi neredeydi?
Bilmiyorum.
Bakın nerede?
Ben de bulacağım Basri amcayı.
Bakkal. Neyse ya. Şunu cebime poşete koyayım da tekrar. Bisikletime bineyim. Ay skuteruma bineyim. Bakkala gideyim. Hale de yok zaten. Nereye gittiği belli olmayan Hale. Geziniyordu en son dışarılarda falan. Aa bakkalcı.
Kızım evladım.
Bakkalda mısın?
Hayır. Şu an çıktım. Ay bakkaldayım. Benim de beynim gitti. Bakkala yeni gidiyorum.
Ya da bakkala yere gidiyormuş ya. Neyse. O gelene kadar ben de burada bekleyeyim. Neredesin?
Geliyorum kızım, geliyorum.
Ay gözüküyor, şuna bak. Ekmek alacaksın mı?
Alacağım alacağım.
Nuri bakkalcı abla gelir, ben gidiyorum.
Aldım bile. Ay. Alamadım.
Ne yapıyorsun?
Ay geçemedim.
Ne yapıyorsun? Ekmek mi istiyorsun?
Ekmek alacağım.
Ay ben senden bile yaşlı oldum be. Kız oraya kaçsana.
Ben şuradan ekmeği alayım.
Dur alayım. Ya hangisinden istiyorsun? Vereyim dur. Heh.
Aldım.
Buyur. Ay.
Al şu parayı.
Al yavrum. Al bak burada.
Kasaya çıktım.
Kasadan in bak, parasını ver. Yoksa gözünü suyuna gidersin. Bana bir şey oldu. Verir misin parasını? Tamam tamam veriyorum. Bir dakika. Buyur parası. Teşekkürler.
Ay.
Hadi git.
Evet, tamam be.
Git git git.
Ay bay bay. Eşek.
Aa, Nuri Bakkalcı abla öyle denir.
Oh, yeah, yeah.
Nuri Bakkalcı abla üzüntü ama ağlamıyor.
Ben
Ay bari ben de parka gideyim birazcık. Mert ne yapıyorsun?
İyiyim ya, salıncakta sallanıyorum.
Ben de kaydırakta kaymaya geldim ya. Keşke Ekrem amcanın böyle tostları olsaydı ne güzel olurdu değil mi?
Ekrem amca da herkese eşek diyor.
Aa kaydım. Çok güzeldi. Salıncağa da bineyim.
Aa, düştüm.
O kadar hızlı koşarsan düşersin işte.
Gel tahterevalliye binelim.
Aa bunu hatırlıyor musun? Derya salıncak.
Gel tahterevalli. Aa, hatırlıyorum.
Derya salıncak, Derya salıncak, Derya. Burada arkadaşlar Rafadan Tayfa'yı bilmeyenler çok iyi bir dizi. Çok iyi bir çocuk filmidir. Filmdir. Neyse ben kaydım bak.
He tamam, gel tahterevalliye binelim.
Ben Ekrem abla, Ekrem abiden tost istemeye gidiyorum.
Ekrem abla o.
Ekrem abi.
Abla abi.
Aa zaten benim cebimde tost varmış ya. Ben ne kadar safım. Nereye gidiyorsun sen?
Bilme. Gidiyorum.
Bak bak top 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 senin var mı? Top top top.
Ben
Ekrem yürü Ekrem abiden iste hadi yürü.
çatıda sorun çıkmış.
Hadi iste iste iste.
Onu düzelteceğim.
Hadi iste bak ben yedim.
İstemeye gidiyorum, tamam.
Hadi iste bak ben yiyorum. Top top top. Şimdi burada oturup bekliyorum tamam mı bak. Sen git ya. Top top top.
Oo, burada
Şuradan. Şuradan. Hoş geldin hoş geldin oğlum gel gel. Kaçma.
ya, ben ekmek alacaktım da.
He tamam ekmekçi. Ben ekmekçi değiliz sana. Şuradan yapalım şöyle. Bak buyur oğlum. Niye dans ediyorsun önümün kızımın önünde? Al git şunu bak git. Ne yapıyorsun sen bakayım Sevim?
Ya
Hadi yürü. Ya ben zaten evime gidiyorum ya. Bay bay. Oğlum sen de mi gidiyorsun?
git.
Sevim.
Evimi ittiriyorum. Git be.
Sevim'i ittirme gı.
Git sen git.
Oğlum oğlum ittirme Sevim'i. Arkadaşım ya ittirmesene Mert.
İttiriyor. Git.
Aa gittim ben ya.
Hadi. Ekmeği aldım.
Oğlum al şunu git. Heh.
Gidiyorum.
Tamam aldım. Bay bay oğlum bay bay.
O zaman biraz sonra.
Bay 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 bay. Ben ekmek almaya geldim. Ne yapıyorsun? Ekmek almaya geldim. Ne yapıyorsun sen? Ağlıyor musun? Ağlarken video çekeyim hadi.
O şarkı şarkı. Hadi bak. Allah açma.
Ya tamam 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 çektim. Ekmek alayım şuradan.
Ben parka gidiyorum. Bye.
Oo.
Sen nasıl yiyorsun? Ne oluyor? Tövbe. Tövbe estağfurullah. Ben gideyim en iyisi, adam delirmiş. Asaf gel. Asaf gel. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ne oluyor bu? Bir dakika ben de dans edeyim. Dur şurada bitirelim. Gel. Gelsene.
Geliyorum.
Asaf düzgün konuşur musun? Arkadaşlar senin sesini böyle sanacak.
Geliyorum.
Gel Asaf. Hadi video çıkıyoruz. Gemide bitirelim mi yoksa burada mı?
Gemide.
Tamam, geminin içinde bitirelim.
Ben gemi süreyim öyle bitir. Olur mu?
Yok burada bitirek hadi.
Gemi süreyim öyle.
Denizde bitirek gel.
Gemi sürmedim dur.
Aa!
Gemi sürerken. Gel gel. Karaya çık. Çık buraya.
Çıkamıyorum, boğuluyorum. Neyse arkadaşlar.
Gel.
Gel.
Dans edek. Dur ben. Resetle. Resetle bir.
Allah'ım kendini resetledi. Ben de resetleyeyim.
Arkadaşlar.
Bu videoyu resetleyerek bitiriyoruz herhalde.
Dur bir.
Ay benim karakterime ne olmuş? Heh tamam düzeldi. Asaf gelsene. Arkadaşlar şimdi bu videonun da biz bir dakika ben da düzgün dans yapamadım. Asaf hangi şarkı dansı seçeceğim?
Bu.
Lele lele one is talking and stick on it. Ha bunu diyorsun. Neyse bir dakika. Bu videonun daha sonuna geldik. Like, abone olun. Hoşçakalın. Bye bye.